Evet arkadaşlar, bu videoda artık motifimizi bitireceğiz, tamamlayacağız. Nasıl tamamlayacağımızı göstereceğim. Aynı zamanda bu video yuvarlak bir motifi nasıl bu şekilde kare bir motife dönüştürürüz videosu olacak. Bunun için bazı yerlerde işte üçlü trabzan yapacağız, bazı yerlerde ikili trabzan yapacağız, bazı yerlerde e, tekli trabzanla biz bu motifi bu şekilde kareye dönüştürüyoruz. Ee, bir önceki videomda da bu motifin yapımı vardı zaten. Şimdi başlayalım. Her zamanki gibi bir tane zincirle başlıyorum. Zinciri çektim. Herhangi bir boşluğa battım. Buradan geçirdim. üç tane. Önce bir tane zinciri çektim, buraya da sabitledim. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. iki, üç tane zincir çektim. Baştakiyle beraber dört tane zincirim oldu. Bir tane doladım tığıma. Tekrar battım, çıktım. Pardon. Çok özür diliyorum. Başa alalım. Bir tane doladım. Bir kere daha doladım. Doladıktan sonra boşluğa battım, çıktım. İki tanesini ördüm. Tekrar iki tanesini ördüm ve tekrar iki tanesini örerekten hepsini bitiriyorum ilmeklerim. Bu şekilde üçlü trabzan yapmış oldum. Tekrar iki kere doladım. Tekrar battım, çıktım. İki tanesinden çıktım. Tekrar doladım ve iki tanesinden çıktım. Tekrar doladım. Yine iki tanesinden çıkaraktan tüm ilmekleri bitirdim tığımdaki. Evet, üç taneyi tamamladık. Baştakiyle beraber bir, iki, üç tane üçlü trabzandan sonra iki tane zincir çekiyorum. Sonra tekrar bir tane doladım. Pardon, tekrar iki tane doladım. Tekrar aynı yere bakın. Aynı boşluğa tekrar bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. iki, üçlü trabzanımı yaptım. Tekrar iki kere doladım. Aynı boşluğa üçlü trabzanımı yaptım. Tekrar doladım iki kere. Tekrar aynı boşluğa bir tane daha üçlü trabzanımı yaptım. Evet, bu benim köşem olmuş olacak. Şunu arkaya alabiliriz. Evet. Bu benim köşem oldu. Bakın köşelerde altı tane üçlü trabzanım var. Aralarına da üç tanesinin arasına da iki tane zincir çekmiş oldum. Bu benim köşem oldu. Şimdi devam ediyorum.
Bu sefer bir kere doladım. Bir sonraki boşluğa geldim. Battım, çıktım. Tığımda üç tane ilmeğim oldu. Bu sefer ikisinin içinden çıktım. Tekrar ikisinin içinden çıktım. Bakın. Tekrar doladım. Bu ikili trabzan yapmış oldum. Doladım tığıma, battım, çıktım. İki tanesinden çıktım. Tekrar doladım ve iki tanesinden çıktım. Az önce üçlü trabzan yapmıştım. Şimdi ikili trabzan yapıyorum. Evet, ikili trabzan. Bir sonraki boşluğa da üç tane ikili trabzan yaptım. Bir sonraki boşluğa devam ediyorum. Bakın, boşluklar arasında geçiş yaparken aralarına kesinlikle zincir çekmiyorum. Tekrar doladım tığıma. Bir sonraki boşluğa geçtim. Artık burada tığıma dolayıp bu üç tane ilmeği aynı anda çıkıp tekli trabzan, aynı zamanda da buna yarım trabzan deniyor. Çıkıyorum. Evet. Tekrar tığıma doladım. Battım, çıktım. üç tane tığımda ilmeğim oldu. Doladım. Üçünü aynı anda çıkıyorum. Tekrar doladım. Üçünü aynı anda çıktım. Bakın, gördüğünüz gibi boyutlar en büyüğü, ortancası ve en küçüğü olarak devam ediyor. Bir sonraki boşluğuma tekrar tığımı dolayaraktan ikili trabzanla devam edeceğim. Doladım. bir, iki. Doladım. bir, iki. Doladım. bir, iki. İkili trabzanla bitirdim. Şimdi geldim bir diğer köşeye. Yine bu sefer tığımı iki kere doladım. Şurada yaptığım işlemin aynısını burada da yapacağım. Doladım. bir, iki, üç kere de çıktım. Tekrar iki kere doladım. bir, iki, üç kere de çıktım. Bir daha doladım. bir, iki, üç kere de çıktım. Evet. Bu sefer köşe olduğu için iki tane zincir çektim. Tekrar aynı boşluğa, aynı şekilde tekrar aynı boşluğa üç tane daha üçlü trabzanla devam edeceğim. bir, iki kere dolamam gerekiyor. Evet. üç. Bir tane daha yapacağım. bir, iki, üç. Evet, bir diğer köşemde Oldu. Şimdi devam ediyorum. Köşeyi bitirdim. Hiçbir şekilde zincir çekmeden diğer boşluğa devam ediyorum. Bu sefer bir kere doladım. Bir sonraki boşluğa battım, çıktım. İkili trabzan yapacağım. Bir, iki. Tekrar doladım. Bir, ikili trabzanımı yaptım. Tekrar doladım. Bir, iki. üç tane trabzanım oldu. Gördüğünüz gibi her boşluğa mutlaka üç tane trabzan yapıyorum. Köşeler hariç. Devam ediyorum. Tekrar doladım. Artık buradaki buraya tekli trabzan yapıyorum. Yani doluyorum. Tığımdaki bütün ilmekleri aynı anda çıkıyorum. Doluyorum. Tığımdaki tüm ilmekleri aynı anda çıktım. Şimdi bir sonrakinde ikili trabzan doladım ve iki kere çıktım. Doladım, iki kere çıktım. Doladım, iki kere çıktım. Şimdi diğer köşedeyim. Tekrar bu sefer iki kere doladım. Buraya battım. Bu sefer üç kere çıkıyorum. Üç defa daha çıkıyorum. Tekrar doladım. Bir, iki, üç defa daha çıktım. Doladım. Bir, iki, üç. Evet, köşede olduğum için üç tane üçlü trabzanımın arasına iki tane zincirimi çektim. Tabii burada kaçtı. Bunlar katmanlı ipler olduğu için arada böyle kaçabiliyor. Şunu ayıklayalım. Evet. Tamam. Devam. Evet, tığımı iki kere doladım. Aynı yere üç tane daha üçlü trabzanımla bu köşeyi bitiriyorum artık. bir, iki, üç. Bakın ipler yumuşak olduğu için bu da yumuşacık oluyor. Evet, bir kere doladım. Burada iki kere çıkacaktım. Burada artık ikili trabzan yapacaktım. iki. Evet. Ortalar her zaman tekli trabzan. Üçünü aynı anda çıkıyoruz yani. Üç ilmeği aynı anda çıkıyorum. Evet. Bir sonrakinde ikili trabzanımla devam ediyorum. İkili trabzanım.
Ve bir sonraki köşeye geldik yine. İki kere doladım. Üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar iki kere doladım. Üç tane ikili trabzanım olana kadar devam ediyorum. Bir, iki, üç. Üç üçlü trabzanın arasına iki tane zincirimi çektim. Tekrar tığımı iki kere doladım. Yine üçlü trabzanımı yaptım. Köşe döndürüyoruz şu anda. iki, üç. Bir tane daha üçlü trabzanla devam ediyoruz. Son üçlü trabzanımız artık. Evet. Devam. Bir kere doladım. Bir sonraki boşluğa tekli, pardon, ikili trabzanla devam ettim. İkili trabzanla devam ediyorum. Evet. Şimdi ortaya geldim. Ortada tekli trabzanımla, yani hepsini aynı anda çıkıyorum. Evet, hepsini aynı anda çıktım. Şimdi geldik son boşluğumuza. Bir kere doladım. İkili trabzanımla devam. Bitti. Şimdi köşeye şu ilk zincirimize yine aynı şekilde ilmek kaydırmayla ben bunu bağladım. Bu şekilde etrafını döndürüp motifi kareleştirdik. Görüyorsunuz ki elinize de şöyle düzeltirseniz daha düzgün bir kıvam yakalarsınız. Evet, gördüğünüz gibi motifi kareleştirdik. Bu aşamada da bırakabilirsiniz. Bu aşamadan sonra motifleri birleştirerek de gidebilirsiniz. Ama ben bu aşamada bırakmadım. Etrafına bu şekilde trabzanlarla giderekten daha kalıp gibi olmasını sağladım. Devam edelim. Eğer bu aşamada bırakmak isterseniz aynı şekilde bir zincir çeker, ipi keserekten bitirebilirsiniz. Ama ben devam ettirmek istiyorum derseniz benim gibi bu sefer üç tane zincirle yukarı çıkıyoruz. El, bir kere daha doladım. Bir sonraki boşluğa ikili trabzanlarla, tabii bir sonraki boşluk değil, hemen dibindeki boşluğa, hemen dibindeki ne? İkili trabzanlarla devam ediyoruz. Evet, ikili trabzanla devam ettim. Köşeye geldim. Köşeye ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Köşeye iki tane ikili trabzanı yaptıktan sonra bir, iki, iki tane zinciri çekiyorum. Tekrar iki tane aynı boşluğa ikili trabzan. Şurada üç tane trabzan yapmıştık. Bir üst aşamada da iki tane trabzanımı yaptım. Evet, ikili trabzanımı yaptım ve artık her boşluğun içerisine her boşluğun içerisine bir kere bir tane ikili trabzanlarla devam ediyorum. Köşeye kadar her boşluğun içerisine ikili trabzanlarla devam edelim. Evet, köşeye geldim. Bakın şuradaki şuraya bir tane battım. Bir tane de yanına battım. İki tane trabzanımı yaptım. Tekrar iki zincirimi çektim. Köşedeyim çünkü. Tekrar bir kere doladım. Aynı boşluğa iki tane ikili trabzanımı yaptım. Artık her boşluğun içerisine bir kere batarak motifimi döndürebilirim.
Evet, köşeye geldim. Köşede ne yapıyorduk? Köşeye iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Arasına iki tane zincirimi çekiyorum. Tekrar bir tane, iki tane daha ikili trabzanımı yapıyorum ve köşeyi döndürüyorum. Ay. Köşeyi döndürdük. Evet, köşeyi döndürdük. Gördüğünüz gibi köşeyi de döndürdük. Devam edip şuraya kadar gelip örüp geliyoruz. Evet arkadaşlar, son zincirimize geldik. Son zincirimizi de yapalım. Trabzanımızı daha doğrusu. Evet, yaptım. Sonra gördüğünüz her zamanki gibi şu sonuncu zinciri ilmek kaydırma yöntemiyle bağlıyorum ve bir zincir çekerek motifimi bitiriyorum. Bitirdik. Gördüğünüz gibi şöyle elimle de düzeltiyorum. Yuvarlak motifi kare bir motif haline getirdik. İsterseniz siz bu motifleri böyle birleştire birleştire, isterseniz battaniye yaparsınız, isterseniz hırka yaparsınız, isterseniz kazak. Artık tamamen gerisi sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. Ee, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, e, kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Teşekkür ederim.